Merhaba yeni gelenler, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Avatar World oynayacağız. Ee, şimdi ben sizlerin yanına, yani size ben bağlanacağım bu arada. Ee, şimdi sizlerin yanına gelebilmek için süsleniyorum burada. Kamera arkası. <laughs> Şöyle tokamı da takayım. Ee, normalde benim karakterim bu değil. Benim karakterim başka. Ama o karakterim arkadaşlar şimdi yapması çok uzun sürdüğü için şimdi bununla idare edeceğiz. Öyle yani. Şimdi bir dakika. Yorum yapalım. Şimdi o zaman o zaman tatlım benim kodunu bana söyle. Şöyle. Hı. on iki kişiyiz. Arkadaşlar e, ilk kodunu söyleyene gireceğim. Hepinize sırayla girmeye çalışacağım.
Evlerinize falan filan bakarız. Birazcık da konuşuruz. Hele. Çok meraklıyım. Yani sizlerin karakterini bile görmek benim için çok büyük bir şey. Merak ediyorum. Merak. He, bu arada paketiniz var mı falan filan onu da bana söyleyebilirsiniz. İstediğinizi. Ne paketiniz varsa daha güzel olur. <laughs> Şaka şaka, ben tabii ki size paketler için gelmiyorum. Sizin karakterinizi görmek için böyle sizinle böyle yüz karakter de olsa yüzle gelebilmek için orada kod. Ananas, muz, karpuz, kivi, e, bubble tea. Şaka şaka. Ee, şimdi hadi oğlum. C doksan yedi altı sekiz. Tamamdır, geliyorum. Aa, bu G mi? dokuz yedi altı T. He, ben galiba sekiz T yaptım. Ne oluyor ya? Yanlış gösteriyor. Küçük de olamıyor. Oyun tanesi büyük yazıyor. Bunda bir şey var. Olmuyor, şaka gibi. Canım başka bir tane kod açsan çünkü bu işe yaramıyor. dokuz. Ha, şöyle bir şey de olabilir. Oyundan çıkıyor musunuz? O da önemli. Yani oyundan çıkıp kodunuzu yazıyorsanız zaten e, kodunuz direkt değişer. O sıkıntı olabilir çünkü. Ben yine bir yazayım. C dokuz yedi altı T Allah. E, olmuyor arkadaşlar. Hello Zezoş. Hey, bu arada Zezo bir şey söyleyeceğim. Ben altta sizin ba- dünyalarınıza ba- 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 bağlanıyorum. Bağlanayım.
Sizin merak içinde evlerinizi, karakterlerinizi bekliyorum. <sighs> Ya Venetya'da ben zaten uğraşmıyorum. He, hani sen bir ara oynuyorsun kız? Ben de seni. Venet diyenlerle uğraşmıyorum çünkü kendileri sanki çok büyüklerdi. Gelmişler bana burada satışıyorlar. Geliyor ve yeni kod çalışana kadar geleceğim kanala. Şimdi abone olalım bu arada. Yollarına on yaş. Bana velet diyorsun da kendin dokuz yaşındasın. Bir dakika, şimdi senin kanalına başka bir yoldan gideceğim. on yaşındayım herhalde, sayıları bilmiyorsun. Geldim kanalına. Bir dakika ya, dur ya, ben bununla niye uğraşıyorum ki? Niye ben bununla uğraşıyorum? Gelmiş burada canla bana laf atıyor. Sanki kendi canlısı da. Kaldır. Sonra. Engelleyemiyorum. Neyse, uğraşamayacağım zaten bununla. Dur. Tamam. yirmi dört saatliğine engelledim. Hadi bay bay. Heh. Geldim. Kanalına gidiyorum şimdi.
Canım ben senin e, kodunu girdim. Ama çalışmıyor. Yani her zaman girdim. Ama eğer oyundan çıkıp da giriyorsanız yine kanala, o zaman işte zaten kodunuz direkt değişer. O yüzden yani yanınızda böyle farklı bir cihaz varsa oradan canlıya girin. Ee, diğer yani Avatar World'daki cihazınızla arkadaşlar işte oradan da neydi ismi ya? İşte oradan da Avatar World oynayın. Şimdi Klotes. Şimdi buldum bir Klotes. Ben mi yollayayım? Ha, Klotes'e puan, tamam, anladık anladık. İnşallah anlamışım tabii. Ee, şöyle giriyoruz. <laughs> Tamam, şimdi bakayım kendime. Okey, bu ee, şöyle. Şimdi on üzerinden kaç olsun? Bir bir şaka şaka on üzerinden. Bu arada şeyleri rastgele bastım. Harfleri. Ne şimdi Avatar World'a giyelim. Ben de seni kız. Affettim. Canım sen affettim. Çok boş konuşuyorum. Ne? Oğlum ilk defa öğreniyorum. Bir şey söyleyeyim. Sen kaç yaşındasın? Görüşürüz canım. Kaç yaşındasın? He. Tamam. İşte eğer Avatar World'dan çıkıp da kodunuzu söylüyorsanız o zaman işte olmaz çünkü Avatar World e, sonra işte kodu değiştiriyor. He tamam, işimi söylemiyorum. Ben de normalde söylemem de şu, şu az önceki kişiler gibi kişiler olduğunda kendilerini havalı zannettikleri için sanki çok büyükler de. O yüzden mecburen söylüyorum yani yaşını, yoksa diye boş konuşuyorlar. Benim sinirimi getiriyorlar.
Selam. Güncelleme bayağı iyi. Gelsin artık o güncelleme. Ee, bu arada Avatar World'da e, sizlerle birlikte oynuyorum. İstersen canım kodunu söyleyebilirsin. Ama farklı bir cihazdan canlıya gir ki oradan. Yoksa arkadaşlar bakın bunu söylüyorum ki e, eğer kodunuzu başka bir cihazdan, yani Avatar oynadığınız cihazdan bir de benim e, arkadaşlar canlımı takip ediyorsunuz. O zaman arkadaşlar e, hemen kodunuzu yazıp hangi fanı? Tu, tu ne ya? Şu Tini'nin çiçeği mi? Ya bir şey söyleyeceğim ya. O kız zaten garip bir şey ya. Her zaman böyle üzünlü videolar falan filan atıyor. Tamam, kodunu atıyorum. T F Q V W W W W. Geliyorum galiba. Geleyim geleyim geleyim. Hadi. Geldim vallahi. Geldik. En şu anda takipçimle oynuyorum. İnanamıyorum. Hihi. Hayatımda ilk defa bu arada birinizle oynuyorum. Normalde bu canlı işte P K X ile oynayalım olacaktı. Ama işte P K X D'de şöyle bir sıkıntı çıktı. Ben istediğim, yani P K X D'ye girdiğimde canlı kendiliğinden kapanıyordu. Ee, o yüzden de olmuyor da. He, geliyor geliyor geliyor. He, geliyor. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar beni fark etmedi. O kadar cücüküm ki. Bu dünyanın en güzel günü vallahi. Ya sizler birlikte oynuyorum şaka gibi. Normal P K X'de de oynayabilirdik de. Ne kadar I love you yok mu? I love you, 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 you. Bir şey. Anlamıyorum zaten bir şey.
İkimiz birlikte video yaparım da ama video fikri gelmiyor ya. Bir de evim şimdi Avatar World her zaman sıfırlanmaya başladı. O sıkıntı beni fena delirtiyor. Paketim var. <laughs> Paketim var mı demek istiyorum da. Dur o zaman diğer karakterlerimi de çıkaracağım. Arkadaşlar şunun kafasındaki tokaya bakmayın bu arada. Ben kendi kendime oyun oynuyordum. Sonra birden bu toka da onun üstüne geçmiş. Aa, bunun karakterleri bu arada bayağı bir tatlı. Hepsi böyle gözlüklü ya, çok tatlı oluyor. Ben normalde arkadaşlar büyük karakter de yapabiliyorum. O da şöyle yapıyorum zaten. Ee, bu karakteri böyle düzenliyorum falan filan. Bu karakterde bir tane büyük e, anne gibi bir şey yapıyorum. Ama ım, şöyle oyun sıfırlandı önden. Yani oyun tabii ki de ben sıfırladım yani. Çünkü çok garip bir şey vardı. Ne kadar fotoğraf çekinelim. Gel gel gel. Aşko gel. Aşko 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 gel. Aşko gel. Aşko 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 aşko. Şimdi bir dakika siz gidin. Fotoğraf çekineceğim onunla. Ben de öyle. Şöyle. Baba. Baba. Yeah. Selam. Canlarım bu arada hepinizi sırayla oynayacağım. Bunu da unutmayın yani. Ee, şimdi bu takipçimden çıkıyorum ve e, benimle oynamak isteyenler için oynuyorum. Şimdi goodbye yok mu ya? Evet canlarım, bu arada ben böyle bir buluşma P K X D'de yapacağım. Şimdi arkadaşlar Avatar böyle e, zor oluyor. Ama P K X D'de sizlere bomba gibi bir tane e, şey yapacağım. Buluşma neyse biz de bu takipçimizden artık çıkalım. Keşke bu fotoğraf hala bizde kalabilseydi. Ama maalesef. Şimdi benimle oynamak isteyen var mı? Tekrardan soruyorum. Şimdi her takipçimle azar az oynuyorum. Fotoğraf çekiniyoruz. Böyle birbirimize emoji falan filan atıyoruz. Öyle. İsterseniz bana evlerinizi bu arada tanıtsanız istediğinizi yapabilirsiniz benimle. Orada benim için en önemli madde paket. <laughs> Şaka şaka.
Bekliyoruz hala. Şimdi yazan biri yok. Neyse YouTube'a girelim o zaman. elli beş boyunda can. Koptirik koptirik yürüyor. Koptirik. <laughs> E canlarım hadi. Benimle oynamak isteyen var mı? bir elli beş. bir elli beş. Neyse arkadaşlar bence şimdi artık bu canlıyı kapatalım. Ee, o zaman diğer canlılarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Ee, o zaman görüşürüz. Goodbye. Yeni video bilmem kaç yıl sonra.